Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey anlatacağım size.
Elma şeyleri almışım. Bir dakika. CTRL'den.
Şimdi bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey benim hayat hikayemi anlatacağım. Doğumumdan bugüne kadar anlatacağım. Şimdi ekranda başka bir video oynuyor gördüğünüz gibi. Bu videonun sesini duymayacaksınız. Bu benim şeyim. Şimdi 2013'ün ocağın 11'inde sabahın 04'ünde kaldım. Yani 4.00'da kalkmışım. Yani saat 4'te. Doğduğum yer Bursa. Ondan sonra 2014'te yürümeye başlamışım. 2015 galiba. Hayır. 2000, evet, 2014 ile 15 arasında konuşmaya başladım. 2016'da anneannemlerde kalıyordum. 2016-2017 arası dedem hastalandı. Dedem hastalandığı için anneannem bana ve dedeme aynı anda bakamadığı için beni anaokuluna yazdırmak zorunda kaldılar. Ve anaokuluna yazdırıldıktan bir iki yıl sonra 2019'da birinci sınıfa başladım. Birinci sınıf 2020 şey falan filan irtiba milan derken 2021'e geldik. 2021'de 3. sınıftayken ilk videomu çekmiştim. Cuphead. Cuphead videosunu çektiğimde ne yapacağımı bilmiyordum. Yani daha yeni başlamıştım çünkü ve çok heyecanlıydım. Hatta videolarıma bakarak orada çok heyecanlı olup videoda hiçbir boss kesemeyip bıraktığımı görebilirsiniz. 2022'de yani 2021'in Ağustos'una doğru yaklaşırken YouTube'u bıraktım. Ama 2022'ye yaklaşırken bayağı şey oldu. Adı nedir? Bayağı video çektim. Video çektikten sonra da azıcık daha, azıcık daha, azıcık daha derken pat Deltarune ve ondan sonra Chapter 2'sini artık çekebilirsem çekeceğim. Ondan sonra geldik bugüne. Artık ben de azıcık video çekmeye başlayacağım. Bir şey çok izlendi. Onu devam ettirmeye ve güzel bir şekilde yapmaya devam edeceğim. Eğer buna devam ettiremezsem Büyük bir ihtimalle yandım demektir. Ama şimdi konumuz bu değil. Sizin eğer video çekecekseniz ama video çekmek de istemiyorsanız, yani utanacaksanız video çekmenize gerek yok ama şunu yapın. Bir deneyin ilk önce. Nasıl video yapılır şeylerine bakın. Öğrenin. Ondan sonra azıcık çekmeye başlayın. Çeke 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 alışacaksınız. Ben ilk başta bir tane çekmiştim. 2, 3 diye devam etti. Dördüncü de bıraktım. Ama beşinciye 2021'in sonlarına doğru devam ettirdim ve bugüne geldik. Şimdi size anlatmak istediğim şu. Bir şey devam edecekseniz ona her zaman devam edin. Onu devam ettirmeye çalışın. Hemencik pes etmeyin. Ve en klasik şeye geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı ve benim eski videolarımı izleyerek beni daha çok iyi, beni birincilik sıralarına göndermeyi unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşürüz.